Merhaba, ben İbrahim Köse. Öncelikle 18-24 Mart Yaşlılar Haftası'nı canı gönülden kutlarım. Tüm yaş almış kişilere ve yakınlarına sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler dilerim. Öncelikle bakım evi ve huzur evi arasındaki ayrıma değinmek istiyorum. Bakım evleri yaşlıların huzurevi hizmetlerinin tamamını alabildiği ve beraberinde sağlık sorunu yaşayan, sürekli bakım desteğine ihtiyacı olan sakinler tarafından da tercih edilen kurumlardır. Huzur evleri ise yaşları nedeniyle yalnız yaşamak istemeyen ve kolayca sosyalleşebileceklerini düşünen sakinlerin tercih ettiği bir kurumdur. Peki bakım evlerinin önemi nedir? Öncelikle toplumumuzda hepimizin bildiği gibi amiyane tabirle mahalle baskısı şeklinde yıllardır hep şu konuşmalara şahit olmuşuzdur. Annesini bakım evine bıraktı, babasını huzur evine bıraktı vesaire gibi. Uzun yıllardır bu sektörde görev alan biri olarak kişisel görüşümü önemle belirtmek isterim ki bu tutum çok yanlış bir tutumdur. Bakım evleri devlet denetiminde olan fizyoterapist, psikolog, sosyal hizmet uzmanı, doktor, 7/24 içerisinde bakım personeli ve sağlık personeli bulunduran profesyonel kuruluşlardır. Hepimiz belirli bir yaştan sonra sakin bir hayat, stressiz yaşam, sağlık ihtiyaçlarımızın eksiksiz düzenli temin edilmesi ve bunlara bağlı olarak kaliteli yaş almak gibi konfor alanlarını arzu ederiz. Bakım evleri Alzheimer, demans, Parkinson, KOAH, kısmi felç ve günümüzde sıkça karşılaştığımız hastane sonrası bakım gibi birçok nörolojik ve dahili rahatsızlıkları olan hastalara hizmet eden kurumlardır. Bu hastalar evlerinde beslenme bozuklukları, düzensiz ilaç kullanımı, öz bakımını gerçekleştirememe ve benzeri sorunlarla karşılaşırken bakım evlerinde bunların önüne geçilerek düzenli sosyal aktivitelerle de yaşam kalitesini yükselten ortamlar sağlanabilmektedir. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve uzun ömürler dilerim.